Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu e, eşeysiz çoğalmadır. Eşeysiz çoğalmanın temeli mitoz bölünmeye dayanmaktadır. Eşeysiz çoğalma çeşitlerinden bir tanesi bölünme ile çoğalmadır. Bölünme ile çoğalma basit yapılı canlılarda görülmektedir. Örneğin amipte tek hücreli bir canlıdır. E, bu hücre büyüyor. Daha sonra bölünme ihtiyacı duyuyor ve iki yavru amip oluşmaktadır. Oluşan yavru hücreler genetik yapı ve kromozom sayısı bakımından birbirinin aynısıdır. Öglena da tek hücreli bir canlı, kamçılı hayvan diye biliniyor. Öglena da e, boyuna bölünerek iki yavru hücre oluşturmaktadır. Terliksi hayvan gene aynı şekilde boyuna, enine bölünerek e, bölünme sonucunda iki yavru hücre oluşturuyor. Bakterilerde de bölünerek çoğalma gözlenmektedir. <clears throat> Eşeysiz çoğalma çeşidinde bir üreme hücresi oluşumu yoktur. Diğer bir bölünme çeşidi tomurcuklanma ile çoğalmadır. Tomurcuklanma ile çoğalmada e, örneğin bira mayası, e, deniz anası, sünger gibi canlılarda görülmektedir bu çoğalma çeşidi. Bira mayası e, etrafında meydana gelen bir çıkıntı sonucunda e, bu çıkıntı büyüyüp gelişiyor e, ve ana canlıya bağlı kalarak veya ayrı kalarak yaşamını sürdürüyor, tekrar büyüyor ve bu şekilde e, üreme hücresi oluşturmadan yeni canlılar oluşabiliyor. Diğer bir bölünme çeşidi sporla çoğalma. Spor denilen üreme hücreleri oluşmaktadır. Eğrelti otu e, çiçeksiz bir bitkidir. Karayosunu bu e, mantarlar spor denilen üreme hücrelerini oluşturarak çoğalmayı gerçekleştirmektedirler. Bir diğer çoğalma çeşidimiz eşeysiz çoğalma çeşitlerinden e, yenilenme ile çoğalma. Bir planarya yani yassı solucan görüyoruz. Bu solucanın e, kaç parçaya ayırırsak ayıralım, e, her bir parçadan yeni bir planarya oluşmaktadır. Aynı şekilde deniz yıldızında da bu olay gözükme, gözlenmektedir. Kertenkelenin kuyruğu koptuğu zaman kuyruğunu yenilemesi çoğalmaya girmemektedir, yenilenmeye girmektedir.
Bu çoğalma çeşidi vejetatif çoğalmadır. Vejetatif çoğalma, bitkiden alınan bir parçanın, dalın, gövdenin, bir yumruğunun bir yer kök toprak üzerinde, toprak içeri, toprakta köklendirerek yeni bitkiler, yeni fideler oluşturabiliyoruz. Hızlı bir şekilde gerçekleşiyor bu çoğalma. Vejetatif çoğalma bitkilerde gerçekleşmektedir. Evet, eşeysiz çoğalma sonucunda oluşan yavru bireyler değişen çevre şartlarına karşı dayanıklı değildir. Eşeyli çoğalmamız, yani üreme hücrelerinin oluştuğu çoğalma çeşidi eşeysize göre daha üstün özelliklere sahiptir. Eşeysiz çoğalan canlılarda ortak bir ata yoktu. Ama eşeyli çoğalan canlılarda ortak bir atası vardır. Ee, üreme hücreleri vardır. Çeşitlilik vardır. Ee, eşeysiz çoğalan canlılarda çeşitlilik yoktu. Hepsi birbirinin aynısıydı. Eşeyli çoğalan canlılar birbirinden farklıdır. Örneğin çiçekli bitkiler, balıklarda, hayvanlarda, böceklerde, e, memelilerde eşeyli çoğalma gözlenmektedir. Eşeyli çoğalma sonucunda oluşan bireyler değişen çevre şartlarına göre daha dayanıklıdırlar. Eşeysiz çoğalmaya göre daha üstün özelliklere sahiptir. Burada üreme hücreleri oluşturuluyor. Örneğin sperm hücresi ve yumurta hücresi oluşmaktadır. Dişi üreme hücresi yumurta, erkek üreme hücresi spermdir.